Arısoy Örgü Evi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay iki şiş güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim. Modelimi anlatabilmek için ben şöyle orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanacağım. Bu ipimi de örebilmek için üç buçuk numara şiş kullanacağım. Anlatacak olduğum modelden yelek, hırka, süveter örebileceğimiz gibi bebek yeleği, bebek hırkası, yakadan başlamalı bebek örgülerinde de kullanabileceğimiz bir örgü modeli. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben şişimin üzerine şöyle bir miktar ilmek aldım. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir lastik çalışması yapmadım. Modelim lastik istemeyen bir model ama dilerseniz de dilediğiniz lastiğin üzerine kurabileceğiniz bir örgü modeli. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimin ilmek sayısı yelek, hırka, süveter, atkı, berene başlarsak bir model altı ilmekten oluşuyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası bir model. İstediğimiz sayıya gelene kadar bu şekilde altı, on iki, on sekiz, altı, altı ilmek atıyoruz. Sonuna ise bir, iki, üç, dört ilmek ekliyoruz. Yani altı, altı ve sonuna dört ilmek ekleyerek istediğimiz modeli kurabiliyoruz. Modelimiz lastik istemeyen bir model demiştim. Modelin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Kenar ilmeğinde bir kereye mahsus düz örgü örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki ters ördüm. bir, iki, üç, dört düz ördüm. Burası bir model. Kenar ilmeği hariç bu şekilde gördüğünüz gibi dört ilmeğin altı ilmeğin üzerine kurduk modeli. Modeli tekrar ediyorum. bir, iki ters ördüm. bir, iki, üç, dört düz ördüm. Tekrar iki ters örüyorum. Tekrar dört düz örüyorum. bir, iki, üç, dört düz ördüm. iki ters ördüm. Kenar ilmeğinde ters ördüm. Modelimin birinci sırasını ön yüzden bu şekilde kurduk. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelimizin ikinci sırasında arka yüzünde bir, iki düz ördüm. Sıra sıra gelen ilmeğimiz bu şekilde dört ters gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört ters ördüm. Tekrar sırasına gelen ilmeğimiz iki düz. Yani aslında ilmekleri burada gördüğümüz gibi örüyoruz. iki düz, dört ters olarak. İkinci sıramızı modelin arka yüzünden bu şekilde iki düz, dört ters olarak tamamlıyorum.
Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelin arka yüzünden ikinci sıramızı bu şekilde ördük. Modelimin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Modelimin ön yüzünde üçüncü sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada tekrar yine aynı şekilde ara modelim olan iki tersimi örüyorum üçüncü sırada. Sırada dört ilmeğe gel, dört düz ilmeğe geldiğimizde ise bu şekilde bakın önce bir kez şişime doladım. bir, iki düz ördüm. Burada iki düz ilmeğimiz kaldı. Bunun ikisini yönünü çeviriyorum. Şöyle sağa yatacak şekilde bu iki ilmeğimizi düz örgü olarak kesiyoruz. Üçüncü sıramızda yapacak olduğumuz işlem bu. Ve modelimi tekrar ediyorum. Ara modelim olan iki tersimi ördüm. Tekrar dört düz ilmeğe geldiğimizde ise önce bir kez şişime doluyorum. bir, iki düz ördüm. iki düz ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Sağa yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. Ve bir sonraki modele geçiyorum. bir, iki ters ördüm. Bir kez şişime doladım. bir, iki düz ördüm. Kalan iki düz ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Şöyle sağa yatacak şekilde düz örgü olarak kesiyorum. bir, iki ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimin üçüncü sırasında bu şekilde kurduk. Modelimin dördüncü sırasındayım ve arka yüzündeyim. Modelimizin arka yüzünde her zaman için ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. iki düz, dört ters. Tekrar iki düz, tekrar dört ters. Modelimizin dördüncü sırasını arka yüzden bu şekilde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Bakın doladığım ajuru da ters örüyorum. iki düz ördüm. Kenar ilmeğini ters ördüm. Dördüncü sıramızda bu şekilde tamamladık. Modelimizin ön yüzündeyim ve beşinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Beşinci sırada ara modelim olan iki tersimi örüyorum. Bu şekilde dört düz ilmeğe geldiğimizde ise baştaki düz ilmeğimiz, düz ilmeğimiz ajur, ajurlu düz ilmek arkadaşlar. Bunu bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Bakın burada üç tane düz ilmeğimiz var. Bir kez şişime doladıktan sonra bu üç düz ilmeğimi şöyle ikincisini ve üçüncüsünü şişime aldım ve ördüm. Bakın bu iki ilmeği ördüm ama öndeki ilmeğimiz duruyor. Bu üç ilmeği şimdi bıraktım. Şu öndeki ilmeği alıyorum ve bunu bir tane düz örüyorum. Modelimin beşinci sırasında yapacak olduğumuz işlem. Tekrar iki ters örüyorum. dört düz ilmeğe geldiğimizde ise önce bir tane düz ördüm. Bir kez şişime doladım. Kalan üç düz ilmeğimizin ikincisini ve üçüncüsünü dış kısımdan bir tane düz örgü ördüm. Öndeki ilmeği bıraktım. Bakın öndeki ilmeği arkaya alıyorum. Bunu bir tane düz örüyorum. Beşinci sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tekrar ediyoruz. Gerçekten çok kolay, çok da güzel bir örgü modeli.
Herkesin de rahatlıkla örebileceği bir örgü modeli. Beşinci sıramız da bu şekilde. Modelimizin arka yüzündeyim ve altıncı sıradayım. İlmekleri gene aynı şekilde gördüğümüz gibi örüyoruz. iki düz, dört ters. Doladığımı da ters örüyorum bakın. iki düz, dört ters ördüm. altıncı sıramı bu şekilde tekrar ediyorum. Örgülerimizi, anlatımlarımızı beğeniyorsanız yorumlar bölümünden fikirlerinizi ve görüşlerinizi bizlerle paylaşırsanız sevinirim. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Modelimizin altıncı sırasında arka yüzünde iki düz dört ters olarak, yani ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. altıncı sıramız da bu şekilde. Ben şimdi sizlere bir modeli anlattım. Bir model bu şekilde altı sırada tekrar ediyorum. Videoyu başa sararak bu altı sırayı tekrar izleyerek modelimizi rahatlıkla kurabilirsiniz. Şurada ilk birinci sırada ne işlem yaptıysam ikinci modeli de aynı başlıyorum. İkinci modelimin birinci sırasını bir kez tekrar ediyoruz. Birinci sıramızın tekrarı. bir, iki ters ördüm. bir, iki, üç, dört düz ördüm. Birinci sıramızın tekrarı bu şekilde arkadaşlar. Tekrar bir, iki ters ördüm. bir, iki, üç, dört düz ördüm. Tekrar iki ters ördüm. Tekrar dört düz örüyorum. iki ters örerek, kenar ilmeğini de ters örerek birinci sıramızın tekrarını bu şekilde yaptık. Bu birinci sıramızın üstüne videoyu tekrar sararak izleyerek ikinci sıra, üçüncü sıra diye buradaki altı sırayı hep tekrar kurabiliriz. Ben video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Evet canım takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi gösterişli ve güzel, kolay iki şiş bir örgü modeli anlattım sizlere. Hem örmesi kolay hem de keyifli bir model oldu. Hem de çok güzel bir model oldu. Modelimin güzelliğine bakar mısınız? Bundan yelek, hırka, süveter, atkı, bere yapabilirsiniz. Dilediğiniz örgüde kullanabileceğiniz bir örgü modeli oldu. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda modelim lastik istemeyen bir model. Bakın dilediğiniz lastiğin üzerine de kurabileceğiniz bir model. Yakadan başlamalı bebek örgülerine de çok yakışır. Şöyle güzel bir şekilde olur. Evet, ARISOY Örgü Evi olarak sizlere bugün bu güzel modelden bahsettim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoma bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.